Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu çalışmamızda ses olayları ile ilgili sorular çözeceğiz. Sorumuz ekrana geliyor. Bu dizelerde aşağıdakilerin hangisi yoktur denmiş olumsuz bir soru kökü. Peki dizelerde ne arayacağız? Ulama, ünlü düşmesi, ünlü daralması, ünsüz benzeşmesi ve ünsüz değişimi, diğer bir adıyla ünsüz yumuşaması. Ulamayla başlayalım. İki sözcük arasında ulama olabilmesi için birinci sözcüğümüzün ünsüzle bitmesi, ikinci sözcüğümüzün ise ünlüyle başlaması gerekiyordu. Ama önemli bir nokta var. Bu iki sözcük arasında ne olmayacak? Noktalama işareti olmayacak. İlk dizemize bakalım. Gözlerime çökerken ağır uyku sisleri. Hangi kelimeler arasında var? Çökerken ve ağır sözcükleri arasında. İlk sözcüğümüz ünsüzle bitti. İkinci sözcüğümüz ünlüyle başladı. Burada bir ulama var. O halde A seçeneğini eledik. B seçeneğinde ünlü düşmesi vardı. Arkadaşlar uyku sözcüğüne dikkat edelim. Uyku hangi kelimeden türüyor? Uyumaktan türüyor. Uyumaktan uyku türerken U ünlüsü düşmüş. O halde ünlü düşmesi de var dizemizde. B seçeneğimizi de eledik. Ünlü daralması demiş C seçeneğinde. Arkadaşlar çiçekliyor duvarı ocağın akisleri derken çiçeklemek fiili. Çiçekliyor. Ünlü daralması dediğinde ne arayacağım arkadaşlar? Y sesini arayacağım. Çünkü Y sesi geniş ünlü olan A, E seslerini daraltarak neye çeviriyor? I, I, U, Ü ünlülerine çeviriyor. Çiçekliyor derken de Y'den önce gelen E geniş ünlüsü daralmış ve i'ye dönüşmüş. O halde dizelerimizde ünlü daralması da var. C seçeneğimizi de eledik. Ünsüz benzeşmesi ve ünsüz değişimi kaldı. Arkadaşlar kalbime ateş gibi şu satırlar giriyor derken kalbime kelimesine dikkat edelim. Kelimemizin kökü kalp. Benim kalbim dedi. Kalp. P nasıl bir sessiz? Sert sessiz. Sert sessizle biten bir sözcüğe ünlüyle başlayan bir ek geldiği zaman sert ünsüz yumuşar. Yani değişime uğrar. O halde burada da ne var? Ünsüz değişimi. Çünkü neye dönüştü arkadaşlar? P sesi dizemizde B'ye dönüştü yumuşayarak. Bu durumda sorumuzun doğru cevabı ne olacaktır? D seçeneği olacaktır. Dizelerimizde ünsüz benzeşmesi yok. Yeni sorumuzla devam ediyoruz. Bu dizelerde aşağıdakilerin hangisi yoktur denmiş. Ünsüz değişimi, ünsüz düşmesi, ünlü türemesi, ünlü daralması ve ünlü düşmesi var. Hemen şiirimize bakıyoruz. Seviyorum seni ekmeği tuza banıp yer gibi derken arkadaşlar bu dizelerde dikkatimizi çekmesi gereken sözcük ekmeği sözcüğü.
K sert ünsüzüyle bitmiş sözcüğümüz. Ünlüyle başlayan bir ek gelmiş. Dizeye baktığımızda K sert ünsüzünün yumuşak G'ye dönüştüğünü, sert ünsüzün yumuşadığını görürüz. O halde burada ünsüz değişimi örneklenmiş, A seçeneğimizi eledik. Ağzımı dayayıp musluğa su içer gibi derken ağız, ağzım. Kelimemizin ikinci hecesinde dar bir ünlü var. Ünlüyle başlayan ek almış. Bu gibi durumlarda kelimemizin ikinci hecesindeki dar ünlü düşer. O halde dizelerimizde ünlü düşmesi de var. E seçeneğimizi böylelikle elemiş olduk. Devam ediyorum. İstanbul'da yumuşacık kararırken ortalık. Yumuşacık sözcüğüne bakalım arkadaşlar. Yumuşakcık. Kelimemizin kökü yumuşaktır. Kimi sonu K ile biten sözcüklere küçültme eki geldiğinde kelimenin sonundaki K sesi düşer. Burada da bu olay gerçekleşmiş. O halde ne de gerçekleşmiştir? B seçeneğinde yer alan ünsüz düşmesi de dizelerimizde görülmektedir. Son dizemize bakalım. Yaşıyoruz çok şükür der gibi. Arkadaşlar yaşıyoruz. Kelimemizin sonunda geniş ünlü var. A ünlüsü var. Ve ondan sonra ne gelmiş? Y sesi gelmiş. Y'yi biz biliyoruz ki daraltıcı özelliği var. Dizemize baktığımızda A sesinin I'ya dönüştüğünü, daraldığını görüyoruz. Ünlü daralması da var dizemizde. Bu durumda sorumuzun doğru cevabı ne olacaktır? C seçeneği olacaktır. Çünkü dizelerimizde ünlü türemesi yoktur. Yeni sorumuzla devam ediyoruz. Bu cümlede ünlü aşınması, ünsüz türemesi, ünsüz benzeşmesi, ünsüz değişimi ses olaylarından hangileri birden fazla sözcükte vardır denmiş arkadaşlar. Cümlemize bakalım. Niçin bunu anlamaktan bu kadar kaçıyor ve insan dedikleri mahluku anlaşılması ve hakkında hüküm verilmesi en kolay şeylerden biri zannediyoruz cümlemiz. Daha ilk sözcüğümüzde bir ses olayı var. Niçin'e dikkat edelim hemen. Niçin sözcüğü ne ve için sözcüklerinin birleşmesiyle oluşmuş. Birleşme sırasında E sesi ünlü aşınmasına uğruyor arkadaşlar ve niçine dönüşüyor. O halde burada bir tane ünlü aşınması var, aklımızda tutalım. Anlamaktan sözcüğüne dikkat edelim. Anlamaktan, anlamak, makdan. Arkadaşlar mak eki sert ünsüzle bitiyor ve yumuşak ünsüzle başlayan D yumuşak ünsüzüyle başlayan bir ek almış sözcüğümüz, anlamak sözcüğümüz. K sesi kendine benzetiyor D sesini ve yumuşak ünsüzü T sert ünsüzüne dönüştürüyor. O halde burada da ünsüz benzeşmesi var. Ünsüz benzeşmesinden de bir tane örnekledik. O da aklımızın bir köşesinde duruyor. Hakkında sözcüğü bizim için önemli. Hemen bakalım.
Kelimemizin kökü aslında arkadaşlar hak. Tek K ile yazılıyor. Yalnız ünlüyle başlayan bir ek aldığında kelimemiz K sesinin ikizleştiğini görüyoruz. Yani ne olmuş? Ünsüz türemesi olmuş. O halde sözcüğümüzde bir tane ünsüz türemesi örneklendi. Şimdi zannediyoruz kelimesini alacağız. Onda da ses olayı var. Peki hangisi var bakalım. Zan artı etmek fiillerinin birleşmesiyle, zan isim, etmek fiilinin birleşmesiyle oluşmuş. Zan ediyor um. Arkadaşlar zan sözcüğü tek heceli bir sözcük, tek n var sonunda ama ünlüyle başlayan bir kelimeyle birleşirken cümlemizde göreceksiniz N sesi ikizleşiyor. Yani ünsüz türemesi var. O halde cümlemizde iki tane ünsüz türemesi var. Peki bu kelimede başka bir ses olayı var mı? Var. T sesi sert ünsüz, ünlüyle başlayan bir ek aldı ve T sesi neye dönüştü? D'ye, yani yumuşadı. Ünsüz değişimi de var. Fakat bütün sözcüklerimize baktığımızda, ses olayları olan bütün sözcüklerimize baktığımızda iki tane kelimede gördüğümüz tek ses olayı var. O da nedir? Ünsüz türemesidir. Bu durumda sorumuzun doğru cevabı da ne olacaktır? B seçeneği yalnız 2 olacaktır. Başka bir soruyla devam ediyoruz. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur denmiş. Seçeneklerimizde ünlü düşmesi, ünlü daralması, ünsüz yumuşaması, ünsüz benzeşmesi ve dudak ünsüzlerinin benzeşmesi var arkadaşlar. Hemen bakalım hangi güzelliği özlesem suskunum sana. Arkadaşlar güzelliği sözcüğüyle başlayalım. Kelimemiz güzellik. Güzelliği sert ünsüzle bitmiş, ünlüyle başlayan bir ek gelmiş. K sert ünsüzü yumuşayarak yumuşak G'ye dönüşmüş. O halde burada ne var? Ünsüz yumuşaması var. C seçeneğimizi eledik. Aynı dizede suskunum sözcüğü var arkadaşlar. Susmaktan suskun. S sert bir ünsüz arkadaşlar ve yumuşak ünsüzle başlayan bir ek almış. Yumuşak ünsüzü kendine benzeterek G yumuşak ünsüzünü K'ye dönüştürmüş. O halde ünsüz benzeşmesi de dizelerimizde var. D seçeneğini de eledik. Özlüyorum seni masmavi derken arkadaşlar özlemek, yine özlemenin sonunda geniş ünlü var. Yor ekini almış. Y'nin daraltıcı özelliği yine devreye giriyor. E geniş ünlüsünü Daraltarak i'ye dönüştürüyor. Ünlü daralması da dizelerimizde var. B seçeneğimizi de eledik. Ve kahroluyorum bir anda kapkara derken arkadaşlar kahır artı olmak. Kahır ismiyle olmak fiilinin birleşmesi sırasında kahır sözcüğündeki ı ünlüsü düşmüş. Dizelerimizde ünlü düşmesi de var. Dizelerimizde hangi ses olayı yok? Dudak ünsüzlerinin benzeşmesi olayı yok. Yani B dudak ünsüzünün kendinden önce gelen N diş damak ünsüzünü M'ye dönüştürdüğü bir örnekle karşılaşmıyorum. Sorumuzun doğru cevabı bu durumda ne olacaktır arkadaşlar? E olacaktır. Ama burada size bir bilgi vereceğim. Sana sözcüğü bizim için önemli. Eğer bir soruda ünlü değişimi vardır gibi bir kalıpla karşılaşırsanız iki sözcük arayacaksınız arkadaşlar. Bunlardan biri sana, diğeri ise bana. Ben ve sana, ben ve sen sözcüklerine yönelme eki geldiği zaman bu sözcüklerde ünlü değişimi meydana gelir. Bunu da unutmayın. Yeni sorumuzla devam ediyoruz. Bu parçada ünsüz değişimi, ünlü daralması, ünsüz benzeşmesi, dudak ünsüzlerinin benzeşmesi ses olaylarından hangileri vardır denmiş. Parçamıza bakalım. Mavi el işinden bir gökyüzü kestim. Daha ilk cümlede bir ses olayıyla karşılaştım arkadaşlar. Neyi alıyorum? Kestim kelimesini alıyorum. Kesmek neyle bitti arkadaşlar? Sert sessizle bitti. D ekini yumuşak ünsüzle başlayan bir ek aldı ve S sesi yumuşak ünsüzü kendine benzeterek D sesini sertleştirip T'ye dönüştürdü. O halde ünsüz benzeşmesi metnimizde var. Devam ediyorum. Tuttum bir de sapsarı yüz yuvarlak bir ay oydum. Yapıştırdım. Evlerin damları şaklandı. Kağıdın alt yanı açık mavi denizde. Arkadaşlar kağıdın. Hemen bakalım. Kelimemiz kağıt. Neyle bitti? Sert sessizle bitti. Ne aldı? Ünlüyle başlayan ek aldı. T sesi yumuşayarak D'ye dönüştü. O halde burada ne de var? Ünsüz yumuşaması, diğer bir adıyla ünsüz değişimi de var. Bir var parçamızda, 3 var. Devam ediyorum şimdi. Ayın kavun sarısı ışığı kiremitlerin üzerinden ağır ağır yürüdü, sokağa düştü. Sokağın sonu denize ulaşıyordu. Ipıssızdı. İnsanlar evlerinde pembe el işi pencerelerinin ardındaydılar. Arkadaşlar pembe sözcüğü.
Sözcüğümüz aslında pembe. Söylenişi oldukça zor bu haliyle. Çünkü B bir dudak ünsüzü, kendisinden önce gelen N sesini diş damak ünsüzüdür. Kendine benzeterek M'ye dönüştürmüştür. N, M değişimi, dudak ünsüzlerinin benzeşmesi de metnimizde var. 1, 3 ve 4 numaralı ses olaylarının metnimizde olduğunu gördük. Bu durumda sorumuzun doğru cevabı ne olacaktır? D seçeneği olacaktır. Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu çalışmamızda konumuz yazım kuralları. Yazım kuralları ile ilgili sorular çözeceğiz. İlk sorumuz gelsin ekranımıza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımıyla ilgili yanlışlık yapılmamıştır denmiş. A seçeneğimizle başlıyoruz. Sosyal medya Don Kişotluk için paha biçilmez bir alan olma özelliği taşıyor. Cümlemiz büyük harfle başlamış. Burada kurallara uygun. Burada kafamıza takılacak kelime arkadaşlar Don Kişotluk. Don Kişot aslında bir roman kahramanı ama burada o anlamıyla kullanılmamış. Gereksiz yere kahramanlık göstermek anlamıyla kullanılmış ve gerçek anlamından uzaklaşmış. Bu durumda kelimemiz burada olduğu gibi küçük harfle başlamalıydı cümle ortasında. O halde A seçeneğimizde herhangi bir büyük harfle ilgili yazım yanlışı yok. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Peki diğer seçeneklerde ne gibi yanlışlıklar yapılmış, hemen ona bakalım. B seçeneğimizdeyiz. Yağ oranı avokadoda özellikle kalp için sağlıklı tekli doymamış yağ içerir, yüksektir. Arkadaşlar cümlemiz ara cümle içeriyor. İki kısa çizgi içinde yazılmış özellikle kalp için sağlıklı tekli doymamış yağ içerir ifadesi ara cümledir. Ara cümleler büyük harfle başlamazlar arkadaşlar cümle içinde. Burada kural ihlali bundan kaynaklanıyor. B seçeneğimizi bu yüzden eleriz. C seçeneğimize bakalım. Magnezyum içeren besinler demiş. Örnek verecek bize, iki nokta üst üste konmuş. Mercimek, kuru fasulye, nohut, bezelye, soya fasulyesi. Örneklerimiz özel isim değil arkadaşlar. Özel isim olsaydı büyük harfle başlaması gerekirdi. Açıklama cümlesi olsaydı iki noktadan sonra gelen, o zaman da büyük harf görmemiz gerekirdi. O halde C seçeneğindeki yanlış da bundan kaynaklanıyor. D seçeneğimize bakalım. Taze fasulyelerden Ayşe kadın çalı fasulyesine göre daha kalın ve etlidir. Arkadaşlar Ayşe kadın derken Ayşe'nin A'sı büyük yazılmış ama burada özel isim değil arkadaşlar. Bir sebze türü, fasulyenin bir türü olarak kullanılıyor. Gene gerçek anlamından farklı bir anlamda anlam kazanmış. O halde küçük harfle başlamalıydı. D seçeneğimizdeki cümlemiz de bu yüzden yazım kurallarına aykırı. E seçeneğimize de bakalım. Kerem ile Aslı aşk konulu halk hikayelerinden biri olup anonimdir. Buradaki büyük harf yazımından kaynaklanan hata ne arkadaşlar? İle bağlacının büyük harfle başlaması.
Kerem ile Aslı aslında bir eser ismi. Eser ismimize baktığımızda sadece iki kelimesinin ilk harflerinin büyük yazıldığını görüyoruz. Eğer bütün harfleri büyük yazılmış olsaydı bağlacımızın da büyük harfle yazılması gerekirdi. Ama sadece ilk harfleri büyük yazılan eser isimlerinde kullanılan bağlaçlar küçük harfle başlar. Buradaki yazım yanlışı da büyük harflerle ilgili yazım yanlışı da bundan kaynaklanıyor. Peki sorumuzun doğru cevabı neydi? A seçeneğiydi. Onu da hatırlayalım. Yeni sorumuzla devam ediyoruz. Bu numaralanmış cümlelerdeki altı çizili birleşik sözcüklerden hangisinin yazımında yanlışlık yapılmıştır denmiş. Birinci cümlemizle başlıyoruz. Sosyal kural ve kültürel bağlamlar bir kişinin sahip olması muhtemel peşin hükümlerde önemli rol oynar. Birleşik kelimemiz peşin hükümler. Arkadaşlar ayrı yazılmış, doğru yazılmıştır. Çünkü birleşik sözcüklerin bitişik yazılması için ya kelimelerin ikisinin ya da ikincisinin gerçek anlamını kaybetmesi gerekir. Ama burada hüküm sözcüğü gerçek anlamını yitirmiyor arkadaşlar. Peşin hüküm ön yargı anlamına geliyor. Hüküm de aynı zamanda yargı anlamı taşır. O halde birinci cümlemizdeki birleşik kelimenin yazımında yanlışlık yapılmamıştır. İkinci sözcüğümüze bakıyoruz. İkinci cümlemize bakıyoruz. Takvimin olmadığı dönemlerde insanlar yaşamaktan ekin ekme yaşamlarını. Takvimin olmadığı dönemlerde, şöyle yapayım. İkinci cümlemize de bakalım. Takvimin olmadığı dönemlerde insanlar yaşamlarını ekin ekme, bağ bozumu, hasat ve benzeri olaylara göre planlamaktaydı. Arkadaşlar bağ bozumu birleşik sözcüğünün altı çizilmiş. Zaman bildiren birleşik sözcükler ayrı yazılır arkadaşlar. Birleşik sözcükleri oluşturan kelimeler burada olduğu gibi ayrı yazılır. İkinci cümlemizde de bir yazım yanlışı yok. Üçüncü cümlemize geldik. Telkari ustaları evlilik törenlerinin vazgeçilmez hediyesi el emeği, göz nuru, telkari kemerlerin günümüzde rağbet görmemesinden şikayetçiler denmiş. Burada vazgeçilmez sözcüğü var. Arapça ve Farsçadan girmiş kimi tek heceli isimlerle oluşturulan birleşik fiiller kimi zaman bitişik yazılmıştır. İstisnai kelimeler vardır. Burada da istisnai bir kelime kullanılmış. Vazgeçilmez. Vazgeçilmez bitişik yazılır burada olduğu gibi arkadaşlar. Üçüncü cümlemizde de yazım yanlışı yok. Dördüncü cümlemize geldik. Kimi araştırmacıların mucize bitki olarak nitelendirdikleri semizotu diğer yeşil yapraklı sebzelere göre yüksek miktarda omega 3 bulundurmaktadır. Semizotu arkadaşlar. Aslında ikinci sözcüğü bitki adlarından biriyle oluşan birleşik kelimeler ayrı yazılırlar. Semizotunun ayrı yazılmasını beklerdik ama Üç kelimemiz var bu kuralda istisna olan: semizotu, çöreotu ve dereotu arkadaşlar. Bu sözcükler bitişik yazılıyorlar. Semizotunun yazımında da bir yanlışlık yok. O halde 5. cümlemize geçebiliriz. Yeraltı edebiyatının en başat özelliklerinden biri de gerek doğrudan gerekse örtülü biçimde olsun hiçbir şekilde öğreticilik vasfı içermemesidir. Arkadaşlar alt üst sözcükleriyle oluşturulan birleşik kelimelerde alt ve üst kelimeleri somut anlamda kullanılırsa sözcükler bitişik yazılır. Soyut anlam kazanırsa sözcükler ayrı yazılır ki burada yeraltı sözcüğü sıra dışı anlamıyla kullanılmıştır. Sözcükler gerçek anlamını yitirmişler. O halde yeraltı kelimesini oluşturan kelimeler bitişik yazılmalıydı. Bu durumda sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir. Yeni sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde düzeltme işaretiyle ilgili yanlışlık yoktur denmiş arkadaşlar. Düzeltme işaretini 3 yerde görebiliriz. Yazılışları aynı fakat anlamları ve tonlamaları, okunuşları farklı olan sözcükleri birbirinden ayırt etmek için ne var mesela? Alem ve alem sözcükleri var. Alem bayrak anlamına geliyor, alem ise dünya anlamına geliyor. Kullanmazsak aradaki anlam farkını ortaya çıkartamayız. Arapça ve Farsçadan girmiş kimi sözcüklerde ve özel isimlerde K ve G sesinden sonra gelen A ve U ünlülerinin üstünde de düzeltme işaretinin kullanıldığını görüyoruz. Bir başka kullanım yeri ise nispet i'si dediğimiz onunla ilgili anlamına gelen kelimelerde kullanıldığını görüyoruz i'nin. Mesela ne diyebiliriz? Dini çalışmalar. Dinle ilgili çalışmalar anlamı verdiği için düzeltme işareti kullandım. Fakat İslam dini derken ne yaptım? Bir isim tamlaması oluşturdum. Burada onunla ilgili anlamı vermiyor. Üçüncü tekil şahıs iyelik eki buradaki i. Onun için düzeltme işareti kullanmadım. Şimdi sorumuza dönelim, seçeneklerimize bakalım. Tarihi konu alan metinlerin yazımında sanatçıların azami dikkatli olması gerekir. Arkadaşlar tarihi konu alan, yani burada tarihsel konu, tarihle ilgili konu anlamında kullanılmamış. Tarihi konu alan belirtme hali eki olarak kullanılmış ama burada düzeltme işaretiyle yazıldığı için i sesi tarihi kelimesinin yazımında düzeltme işaretinin kullanımında hata var. Bu yüzden A seçeneğimizi eledik. B seçeneğimize bakıyoruz. Günümüzde artık kırsal kesimde uygulanan düğün adetleri çağa yenik düşmektedir. Arkadaşlar adet sözcüğü Görenek anlamına gelmektedir. Ama nasıl yazılır? Düzeltme işaretiyle yazılır. Burada tane anlamına gelen adet olarak görünüyor. Bu yüzden sözcüğümüzün yazımında hata yapılmıştır. Adet sözcüğünde A'nın üzerinde düzeltme işareti olmalıydı. C'ye geliyoruz. Kurtdereli Mehmet ata yadigarı olan güreşi yurt dışında başarıyla temsil etmiştir. Yadigar sözcüğü arkadaşlar dikkat ederseniz G sesinden sonra bir A sesi geliyor. O halde yadigar derken nasıl yazılmalıydı? Kuralımız gereği düzeltme işaretiyle yazılmalıydı ama burada yazılmamış. O halde C seçeneğimizdeki yanlışı da belirledik. D seçeneğimize bakıyoruz. Atatürk bilmek için öğrenmiş olmaya ihtiyacı olmayan dahiler soyundandı. Arkadaşlar yine iki sözcük vereceğiz. Biri dahi, bile anlamında bağlaçtır, DDA bağlacı gibi kullanılır. Biri de dahi yani deha sahibi. Burada deha sahibi anlamıyla kullanılmış ama sözcükte düzeltme işareti kullanılmamıştır. D seçeneğindeki yanlışımız da bundan kaynaklanıyor. E seçeneğimize geldik. Kuantum fiziğindeki ilmi tartışmaların çoğu uygulamaya değil kurama dayanır. Arkadaşlar ilmi tartışma yani ilimle ilgili tartışmalar o halde nispet iyisi durumundadır ve burada olduğu gibi düzeltme işaretiyle yazılmış, doğru yazılmıştır. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir. Başka bir soruyla devam ediyoruz. Bu parçada aşağıdaki kuralların hangisine uyulmamasından kaynaklanan yazım yanlışı vardır denmiş. Kısaltmaların yazımı, ara yönlerin yazımı, büyük harflerin kullanımı, sayıların yazımı ve birleşik fiillerin yazımı var seçeneklerimizde. Hemen parçamıza bakalım. Dokeilon antik kenti Bandırma'nın 30 kilometre güneyinde herkes tarafından bilinen kuş cennetine çok yakın Ergili köyünün 2 kilometre doğusunda Kuş Gölü'nün güneydoğu ucunda yer alıyor. Milattan önce 7. yüzyılda ünlü Lidya kralı Dokeilos'un hanedan kavgaları sonucu buraya gelmesiyle kent Dokeilon adını almıştır. Arkadaşlar özel isimlerde büyük harf kullanımı nasıldı? İlk harfleri büyük harfle yazılıyordu özel isimlerin cümle içinde. Ne var? Lidya kralı derken ünvan olduğu için özel isim durumunda büyük harfle başlamış. Kuş cenneti, kuş gölü, Ergili, bunlar da yer isimleri, bu yüzden büyük harfle başlamışlar. O halde burada büyük harflerin kullanımıyla ilgili bir yanlışlık yok. Köyü sözcüğüne takılabilirsiniz ama köy, ilçe, il gibi ifadeler cümlede büyük harfle başlamaz. Çünkü onlar özel isim durumunda değildir. Yerin ismi Ergili olduğu için.
Evet, şimdi bakalım, dikkat edin, güneydoğu ucunda yer alıyor derken ne var? Ara yön kullanılmış, ara yön ismi kullanılmış. Ara yönü oluşturan, ara yön ismini oluşturan kelimeler burada olduğu gibi bitişik yazılır. O halde B seçeneğini de eledim. Çünkü ara yönlerin yazımında bir yanlışlık yapılmamış. Yer alıyor derken arkadaşlar burada anlamca kaynaşmış birleşik fiil var. Anlamca kaynaşmış birleşik fiilleri oluşturan sözcükler ayrı yazılır burada olduğu gibi. Yine son cümlemizde de adını almıştır. Anlamca kaynaşmış bir fiil, anlamca kaynaşmış birleşik fiil buradaki gibi ayrı yazılması gerekiyordu zaten. O halde birleşik fiillerin yazımıyla ilgili de parçamızda bir sorun yok. Sayıların kullanımına bakalım arkadaşlar. 30 kilometre var, 2 kilometre var ve 7. yüzyıl var. Parçada, metinde sayılar rakamla da yazılabilir, yazıyla da yazılabilir. Burada rakam kullanılmış. Bu bize sorun oluşturmaz. 7. ifadesi karşımıza çıkıyor. Sıra sayı bildiriyor. Sıra sayılar yazılırken nokta işareti de kullanılabilir. İnci ekini vermek için, inci ekinin anlamını vermek için ya da kesme işaretiyle inci şeklinde de yazılabilir. Kısaltmaların yazımına bakalım. Kısaltmalarda ne görüyorum? Milattan önce kısaltması var. Büyük harfle yapılan bir kısaltma. Nokta işareti kullanılmaması gerekirdi zaten. Büyük harflerle yapılan kısaltmalarda sadece T, Türkçe ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kısaltmalarında nokta işareti kullanılıyor. Bunu belirtelim. Milattan önce nokta kullanılmaması gerekiyordu milattan öncenin kısaltmasında. Burada da kullanılmamış, onda bir sorun yok. Peki sorun nereden kaynaklanıyor arkadaşlar? Kilometrenin kısaltmasından kaynaklanıyor. Evrensel ölçülerde evrensel kısaltmalar dikkate alınır. Kilometrenin kısaltması noktasız yazılmalıydı. Burada noktalı yazılmış. Bu durumda sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Başka bir soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bu parçada numaralanmış sözlerden hangilerinin yazımında yanlışlık yapılmıştır sorumuz. Hemen bakalım cümlemize. Balıkesir'de iğne oyasında en tanınmış merkez Gönen ilçesidir. İğne oyası bir oya türü arkadaşlar. İğne ile yapılan bir oya türü. Birleşik bir sözcük. Oya sözcüğü gerçek anlamını yitirmediği için burada olduğu gibi zaten sözcüğü oluşturan kelimeler ayrı yazılmalıydı. Bir numaralı sözcüğümüzün yazımında bir yanlışlık yapılmamıştır. 2 numaralı sözcüğümüze bakıyoruz. Gönen ilçesi. Arkadaşlar ilçesi ifadesi küçük harfle yazılmalıydı. Neden? Çünkü ilçenin adı Gönen ilçesi değil, Gönen'dir.
İlçe kelimesinin büyük harfle başlamasına gerek yoktu. Bu durumda 2 numaralı ifadenin yazımı yanlıştır. Seçeneklerde 2 numaralı sözcüğü arayacağım. Devam ediyorum şimdi. Gönen çevresinde özel bir yeri olan oyacılığın ilçede salı günleri kurulan oya pazarı ve her yıl 6 Eylül'de düzenlenen Oya Festivali ile gelişmesi ve bir sektör haline gelmesi mümkün olmuştur. Salı günleri ifadesi var arkadaşlar. Hangi salı? Belirsiz. Eğer belirli bir günden ya da aydan söz ediyorsak o zaman gün ve ay isimleri cümle içinde büyük harfle başlar. Ama burada bir belirsizlik söz konusudur. Salı günleri, hangi salı günlerinin olduğu belli değil. O halde salı sözcüğü küçük harfle başlamalıydı. Salı sözcüğünün yazımında da yanlışlık yapılmıştır. Bu durumda doğru cevabımız 2 ve 3 numaralı sözcükleri içeren C seçeneğidir. Peki 6 Eylül'de ve Oya Festivali sözcüklerinin yazımı neden doğru? Hemen onlara da değinelim. 6 Eylül'de derken ay ismi büyük yazılmış ve gelen çekim eki de kelimeden kesme işaretiyle ayrılmış. Çünkü tarih, gün belli arkadaşlar, 6 Eylül. Bu yüzden ay ismi büyük harfle yazılmış ve özel isim olduğu için de gelen çekim eki kesme işaretiyle ayrılmış. Rakamlar demiştik, sayılar demiştik, hem rakamla olarak hem de sayı yazıyla yazılabilir demiştik. Burada rakamla yazılmış. Oya Festivali özel bir törendir arkadaşlar. Tören ismi olduğu için özel isim kategorisine girer. Özel isimler cümle içinde büyük harfle başlar. İki kelimeden oluşuyor Oya Festivali. Her ikisinin de ilk harfi büyük yazılmış, yazımında bu yüzden bir yanlışlık yok. Sorumuzun doğru cevabı neydi? Hatırlayalım hemen, C seçeneğiydi.